Çanta arayışınızı sona erdirecek bir öneriyle geldim. K F Concept'in bu çantası benim bütün dertlerime derman oldu. Hem bilgisayarımı, drone'umu, kameramı, tripodumu, monopodumu koyabildiğim bir çanta. Çantanın özelliklerinden biraz bahsedecek olursam yirmi litre hacmi var. on dört inç bilgisayarınızı çantaya koyabilirsiniz. Kameranızı ve yanında dört tane lensinizi koyabilirsiniz. Eğer benim gibi çok seyahat ediyorsanız, e, kıyafetlerinizi, yani bir iki günlük yo-, seyahatlerinizde kıyafetlerinizi ve özel eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölmesi de mevcut. Hafif, su geçirmez, darbeye dayanıklı bir çanta, fiyat performans ürünü. Çantanın arka yüzeyi sırtınızı terletmeyecek şekilde tasarlanmış. Ayrıca valizinize takabileceğiniz, düşmesini engelleyecek bir kayışı mevcut. Hızlı erişebileceğiniz bölmeleri de mevcut çantanın. İçerisinden yağmurluğu çıkıyor. İstediğiniz gibi özelleştirebileceğiniz parçalar da çanta içerisinden çıkıyor. Bu